Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Ünlü kripto KOL Austin Arnold, 2022'de kitlesel olarak büyüme ve 5 milyon dolarlık bir piyasa değerine ulaşma yolunda güçlü temellere sahip ilk 5 düşük sermayeli altcoin projesini açıkladı. Biz de Kriman Kripto Para Haberleri olarak sizler için hazırladık. Dünyanın en küçük blockchain'i Mina Protokol, MINA. Mina Protokol, DApp'leri daha verimli çalıştırmak için hesaplama gereksinimlerini azaltmak için oluşturulmuş minimal bir özlü blockchain'dir. Dünyanın en küçük blockchain'i olarak adlandırılan Mina Protokol, Ethereum'un 300 GB'lık blockchain'ine kıyasla sadece birkaç kilobayt kapasitesinde. Bu, ortalama bir kullanıcı için Mina ağını senkronize etmenin de çok daha kolay olduğu anlamına geliyor. Ağır donanım talepleri yerine, akıllı telefonunuzdan tam bir Mina nodu çalıştırabilirsiniz. Son zamanlarda protokol, popüler Ethereum ölçeklendirme çözümü Polygon ile entegrasyonunu duyurdu. Özellikle, geliştiriciler artık Mina'nın öz yinelemeli ZKSNARK özellikli uygulamalarını veya Synapse'ı kullanarak Polygon üzerinde uygulamalar geliştirebiliyor. Kripto uzmanı Austin Arnold, jargonu bozuyor ve sıfır bilgi kanıtları kullanarak, bu tür uygulamaların belirli özelliklerini farklı taraflardan gizleyebileceğini açıklıyor. NFT açık artırma protokolü Burn Finance, BURNT. Burn Finance, Solana üzerine kurulu tamamen merkezi olmayan bir NFT açık artırma protokolü. Burn Finance, herkesin çok çeşitli sentetik ve NFT'leri basmasına olanak tanırken, aynı zamanda onlara benzersiz bir açık artırma platformu sağlayan bir DeFi protokolüdür. Kripto KOL Austin Arnold'a göre, Spark adlı test ağı piyasaya sürülmek üzere ve 37 binden fazla kişi bekleme listesine katıldı. Kripto uzmanı şu açıklamayı yapıyor. Testnet kullanıcılara şu anda Solana üzerine kurulu, ilk olarak tamamen merkezi olmayan NFT açık artırma protokolü olan Burn Finance platformuna ilk kez bakmalarını sağlayacak. Herkes yeni NFT'ler basabilecek, varlık satın alabilecek ve en düşük ücretlerle çok çeşitli açık artırmalar oluşturabilecek. Yeni nesil bir POS altcoin projesi Energy, NRG. Energy, NRG, yeni nesil bir Proof of Stake POS altcoin projesi. İyi kurulmuş Uniswap protokolüne dayanan EnergySwap, ücret istikrarı ve güvenliği açısından benzersiz olan merkezi olmayan bir değişim sağlamak için enerji blockchain'in tüm gücünü kullanıyor.
Bugün platform, ana ağında Energy Bridge'in lansmanını duyurdu. Traderlara göre bu, büyüyen DeFi ekosistemleri için büyük bir adım ve yeni kullanıcılar ve Energy ve EnergySwap için sermaye için büyük bir rampa olacak. Bir sosyal simge altcoin projesi olarak XCAD Network, XCAD. XCAD, Zilliqa blockchain'deki bir sosyal simgedir. Son zamanlarda, içerik oluşturucular ve hayranları için YouTube odaklı bu içerik platformu, dünya çapında tanınan YouTuber'lar By Beast ve KSI'dan önemli yatırımlar aldığını duyurdu. Crypto Call Austin Arnold, platform hakkında şu bilgileri veriyor. XCAD Network'ü destekleyen büyük YouTuber'lar ve etkileyicilerle, yeni nesil içerik oluşturucular içeriklerinden para kazanabilecek ve kendi NFT'lerini basabilecekler ve aynı zamanda içeriğin katılımı ve görüntülenmesi için ödüllendirilecekler. Analist Austin Arnold ayrıca, XCAD Network'ün KSI ve MR Beast'in katılımını XCAD'in kripto para birimlerinin ve tokenizasyonun daha küresel ölçekte benimsenmesini sağlama hırsının ve potansiyelinin büyük bir onayı olarak gördüğünü de ekliyor. Dijital koleksiyon alanında Ecomi, OMI. ECOMI, dijital koleksiyon alanında Singapur merkezli bir teknoloji şirketidir. Şirket, kullanıcıların koleksiyonlarını sosyal ağ hizmeti üzerinden satın almaları ve paylaşmaları için blockchain tabanlı bir dijital koleksiyon pazarı olan VeVe'yi yarattı. Marvel'in doğum gününü kutlamak için Marvel Entertainment ve VeVe Digital Collectibles App, iki premium dijital koleksiyon sürümü daha çıkararak Marvel Month'u kapatıyor. Crypto Call Austin Arnold, diğer kripto para birimlerinin hala yalnızca benimsenme ve farkındalık kazanmayı umarken, Ecomi with VeVe'nin Warner Brothers, Capcom ve DC Comics gibi bazı büyük markalarla ortaklıklar kurduğunu vurguluyor. Bugüne kadarki en popüler koleksiyonlarından bazıları, Ghostbusters, Batman, Ultraman ve Harley Quinn oyunlarından çıktı. Crypto Call, şu noktaya dikkat çekiyor. Markaları bir kez elde ettiğinizde, bu markaların izleyicilerini de elde etme şansınız çok yüksek. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.